Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu?
Onun annesi.
Onu kim yarattı?
O piti piti, herkes gibi o da gitti.
Gel parçalansın bütün doğrularım, ben hayalimde sadece.
Seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İşleri tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
You got me like crazy that you calling me.
Où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es?
Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithat çık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Save me, Sylar.
Biliyoruz falan da içeride mevzular çok karışık.
Olmayacağını biliyorum ama
yine de gönlüm gitmeye razı gelmiyor.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç.
And I'm taking it over. Yeah, I am the warrior. You better know it. Yeah, I am the samurai. And I'm taking it over.
Hızlı yaşarsın, yavaş de derler. İnsan
Ben burada her gün seni beklerim. Gel beni kendimden mahrum etme ne olur.
Servet.
Kaybolan yıllarımı versene.
Then you wine good on, good on, me ready to fuck you and don't no no no. Your body just stick to my hand, so anytime you stand you want.
I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm think looking for a come up. This is free.
Dünüm de pişman. Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Senli hayallerimi sayfalar ağlıyor, yazdıklarımı harap ediyor.
Beni terk edip de gittin halde sana intizara kıyamam.
Uno, dos, tres.
Parfüm 5000 dolar, güzel kokar.
5000 doları diyen gerizekalı yaşar. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, 14 mumdur.
Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Bağırma bana, sikme.
İçimdeki ses bazen al başını git diyor, diğer yandan da gitsen ne olacak? Müge Anlı sonunda buluyor diyor.
Aslında benim gözlerim kahverengi. Güneşe bakınca ela, düşmana bakınca bela, sana bakınca
Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
Merhaba abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Nereye gidiyorsun lan yine?
Sana ne ya?
Ben oğlum, ben götüreceğim seni. Salak. Aha götürmeyeceğim lan, ne pok yiyeceksin.
Özür dilerim, denize gideceğim, denize.
Adam ol, tamam mı? Böyle adam ol, benim canımı sıkma. Sağa dönün.
Kanka bu ilaç ne işe yarıyor?
Hafızayı resetliyor.
Bum.
Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar. Şu suratı gören kadın korkudan geberir. Şu suratı gece gören çocukların dili tutulur. Yalan mı Hüsnü?
Ben bile korkmaya başladım kendi suratımdan.
Sen bile suratından korktuğuna göre Hüsnü'ye ne
Ben oldum, dinmedim. Bayrak oldum, inmedim. Şehit oldum, ölmedim. Adım Müslüman, soyadım Türk benim. Cam gibi gençlerdik. Kırdılar, keskinleştik. Silselerdi parlardık ama
kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Bu hafta çok önemli bir gelişme oldu. Adayı çok etkileyecek. Turabi diskalifiye oldu.
Neden abi?
Turabi adaya bilgisayar getirmiş. İzliyoruz.
Atarlı kapak sürücüleri.
H2O nedir?
H2O bir yemek ismi değil mi?
Bruh.
Salata.
Yani tam öyle değil.
Kebap mı?
മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി തണ്ടട് പലയ.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.